Kurumları ve Eğitmenleri Derneği Başkanı Sefa Özdemir Yılmaz'la birlikteyiz. Kendisinden öğreneceğiz detayları. Efendim, artık okulların açılması söz konusu. Siz neler düşünüyorsunuz? Öğrencilerin bu dönemde okuldan oldukça uzak kaldığını biliyoruz. Sizce e, okullar açılmalı mı?
Tabii ki birçok uzmanın ve eğitimciler de aynı görüşteler. Okulların açılması gerekiyor. Ee, bu pandemi süreci ne kadar uzarsa bizim de sıkıntılarımız ve çocuklarla ilgili kaygılarımız gittikçe artıyor. En büyük sıkıntımız sosyalleşme, sosyalleşememe sıkıntısı çocuklarda. Çünkü e, pandemi döneminde biliyorsunuz özellikle büyük kentlerde çocuklar tamamıyla dört duvar arasında kapalı kaldılar. Okul öncesi eğitimler bu aşamada, eğitim kurumları bu aşamada çok önem arz ediyor. Akran eğitimi diyoruz. Çocuklar aslında birbirlerine öğretirler birçok e, konuyu. E, okul öncesi de bazı disiplinlerle e, bunu sağlar e, o çocuklarla beraber. Şimdi e, kaygılarımız tabii ki çok normal. Her veliyi de çok anlayışla karşılıyorum. Ancak e, zaman da çok hızlı bir şekilde geçiyor. Çocuklarımızın ciddi anlamda kayıpları var. Özellikle sosyalleşememe alanında e, konuşma problemleri, dikkat dağınıklığı, hiperaktivite, bunlar bizi bekleyen aslında çok büyük tehlikeler. Şimdi bu süreyi ne kadar uzatırsak çocuklarda bu problemlerle daha fazla karşılaşacağız. Oranlar zaten pandemi öncesinde de yüksekken bu pandemi aslında bunu biraz daha daha fazla bir şekilde etkileyecek. Ve biz e, daha farklı sorunlarla karşılaşacağız çocuklar e, konusunda. E, gerekli tedbirleri ve önlemleri aldıktan sonra e, pandemi ve bu korona ve buna benzer birçok aslında e, hastalıklarla e, beraber yaşamasını öğrenmemiz gerekiyor. Doğru tedbirleri aldıktan sonra hiçbir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum.
Peki e, ne tür önlemler alınıyor? Siz de bu konuyu yine yakından takip ediyorsunuz. Nasıl önlemler alınıyor öğrencilerin daha az temas edebilmesi için en azından?
Şimdi e, okul öncesi eğitim grup e, kurumları yaş itibariyle iki altı yaş, e, kreşlerde sıfır iki yaşa hitap ediyor. Tabii buralarda fiziksel mesafeyi korumak çok zor. Ama bakanlıklarımız gerek Aile e, Bakanlığı gerek Milli Eğitim Bakanlığı bu konuyla alakalı e, kapasite kısıtlamalarına gitti. Nedir? Aile Bakanlığı'nda e, kapasiteler, gruplar on kişilikten oluşuyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nda yüzde elli oranında bir kapasite gruplarda azaltılma oldu. Şimdi burada maksat daha fazla e, kişiyle e, temasını önlemekti. Daha az e, çocuklar bir arada e, doğru eğitimi alabilmeleri için bir Haziran itibariyle özel anaokullarını, kreş ve gündüz bakım evlerini açtılar. Bu çok doğru ve yerinde bir karardı aslında. Ve e, Şimdi bu süreç içerisinde Haziran'dan bugüne kadar çok büyük kaygılarla okula göndermeyen velilerde biz şunu görüyoruz. Bugün parklarda, bahçelerde, e, her yerde bu çocuklar dışarıda birçok kişiyle temas halinde ve kontrolsüz bir şekilde. Ve biz şunları da tespit ettik. Bazı veliler okuldaki kaygılarından dolayı evlerde de e, bir abla tutabiliyorlar veya farklı bilemiyoruz nasıl bir e, eğitmen mi tutuyorlar. Çünkü bunların denetimi olmadığı için e, bu kişilerin ünvanları nedir çok da bilmiyoruz. Evlerde bakım hizmetine geçtiler. Şimdi bazı yerlerde aldığımız bilgilerde beşer onar kişilik gruplar halinde evlerde yapılıyor. Burada belli bir e, müfredat yok, belli bir denetim yok, denetim mekanizması hiç yok. Şimdi beş on kişilik bir grupta siz evlerde baktırıyorsanız okullardan çok da bir farkı yok sayı olarak. E, aksine tedbirsizlik çok fazla. Ama okullarda bakanlıklar bu konuda gerçekten çok hassaslar. Tedbirler konusunda e, şimdi okullar açılmadan öncesinde her iki bakanlık kurumlara alınması gereken tedbirlerle ilgili e, önlemleri gönderdi bütün okullara, il ve ilçeler ulaştırdılar. Şimdi bu tedbirlerde neler vardır? Ee, özellikle kapasite, az önce bahsettiğim gibi fiziksel mesafeyi mümkün olduğu kadar sınıf ortamlarında e, korumak e, için e, oturma düzenleri ayarlandı. Bunlar bahçede, ortak alanlarda, yemekler sınıflarda, gruplar birbiriyle teması engellenmesi için bazı çalışmalar yapıldı. Gün içerisinde devamlı takip altında bu çocuklar. Ateşleri, öksürük var mıdır, halsizlik var mıdır diye herhangi bir durum söz konusu olursa anında aileye bildiriliyor. Ee, ve ailenin doktora götürmesi bekleniyor. Şimdi bu kadar güvenlik tedbirleri olan kurumlara kaygı duymalarını ben çok doğru bulmuyorum velilerin. Ee, tedbirler çok üst düzeyde ve bu dönem içerisinde bakanlıklar özel anaokullarını, kreş ve gündüz bakım evlerini devamlı denetliyorlar. Bu tedbirlerin ne derecede uyulduğunu zaten takip ediyorlar.
Peki hocam son olarak şimdi tabii bugün açılsa bile aslında yine öğrencilerin bir kaybı var. Uzunca bir süreçtir okula gidemiyorlar. Peki bu süreci veliler nasıl e, yok edebilir? Yani o süreçte yaşanan olumsuzlukları, az sosyalleşmeyi, biraz e, öğrencilerin e, aslında bilgisayara, tablete bağımlılığının artması durumunu şu anda nasıl yok edebilirler? Onu da sizden öğrenelim.
Bu ıı, kaygıları öncelikle velilerimizin üzerinden atması gerekiyor. Çünkü kaygılar olduğu gibi çocuklara da yansıyor. Aslında biz şunu gördük, bir Haziran'da okulları açtığımızda çocuklar aslında durumu çok güzel kabullenmişler. Büyüklerin nazaran daha tedbirliler. Biz bu kadarını beklemiyorduk. Ee, ancak bu kaybı nasıl önler, önleriz biliyorsunuz. Bu tür değişimlerde tekrar bir olumlamaya gidildiği zaman sancılı dönemler geçireceğiz. Ee, biraz zamana ihtiyacımız var ve Bu süreyi daha da uzatmamamız gerektiğine inanıyorum ben. Özellikle özel anaokulları, kreş, gündüz bakım evleri her zaman için diyorum sokaklardan, A V M'lerden daha güvenlidir. En azından, e, denetleniyor. Bu kaybı da zamana bırakacağız ve mümkün olduğu kadar, e, o tablet, bilgisayar, telefonlardan uzak tutmaya çalışıp çocukları sosyalleştirmeye çalışacağız. Ama fiziksel kurallara uyarak.
Çok teşekkür ediyoruz. Sefa Özdemir e, Yılmaz bizlerle paylaştı. Önemli detaylar vardı. Çok önemli bir cümle vardı. Bir kez daha onun altını çizerek noktalayalım yayınımızı. Dedi ki okullar sokaklardan, yine A V M'lerden çok daha güvenli dedi ve okulların açılmasından yana olduğunun bir kez daha altını çizdi diyelim. Mustafa Yıldız, işte eğitimle alakalı başlıklar bunlardı. Sözü tekrar sana bırakalım.